Zifiriyim içimde. Bir ışığın unuttuğu gölgeyim sanki benliğimde. Sesi olmayan şarkılar gibi yorgun. Harfleri dökülen bir alfabe misali, eksiliyorum kendimden dahi. İçimde çürümüş saatler var. Hani akrebi kaçmış, yelkovanı tutuk, saniyesi eksik. Zamanın terk ettiği duvarlara, terk edilmiş suskunluğun ismini kazıyorum sesimle sensizliğe. Gözlerimde kırık aynaların gelmeyen uykusu. Hiçbir surete uymayan çehremle bir silüetin izini sürüyorum karanlık parçalarında. Bir türlü sana, bana varmayan yollardayım işte. Bazen içimde bir sokak çöküyor. Taşları çatlak, kaldırımları suskun. Kimse yürümüyor üstünde. Benim bile ayak izimden yoksun. Gölgelerde kalmış ayak seslerin. Sokak lambaları bile kopkoyu karanlık işte. Zifiriyim içimde. Kayboluyorum yaktığım sigara dumanının sisinde. Yine yorgun, yine sessiz, yine sensiz. Kayboluyorum senin karanlığının içinde. Kimsesiz. Zifiriyim işte.